Şimdi önce sabahtan başlayayım. Ee, sabah erkenden e, beş buçuk gibi işçileri alıyoruz. Altı gibi tarlaya girmiş oluyoruz. Önce kahvaltı yapıyorlar. Sonra üzüm kesmeye başlıyoruz. Üzüm kesme işleminden sonra kestiğimiz üzümleri traktörlere yükleyip traktörlerle sergi alanına getiriyoruz. Ee, özel bir suya batırarak, e, bandırma suyu dediğimiz, onları sergi bezlerinin üzerine seriyoruz. Bunlar e, ortalama on gün civarında kuruyor serdiğimiz üzümler. Serdikten sonra da e, kuruduktan sonra onları toplamaya geçiyoruz. E, yine işçilerle beraber onları toplayıp çuvallara dolduruyoruz.
Yarısını dışarı döküyorum bak. Yok. Tamam. Ne sorunu var?
Abi ne bileyim on yedi köyün merkezi.
Güzel kurumuş.
Aa, o, o yere yere dökülüyor şey.
Kardeşlerimle beraber aileme üzümün her aşamasında destek oluyoruz. Farklı işlerde çalışsak da hasat zamanı işler yoğun olduğu için ailemize yardımcı oluyoruz. Ee, artık tabii ki bir noktadan sonra bizim de işimiz haline gelmiş oldu. Ee, kardeşlerimle beraber hasatın gece nöbetinde de yine bir arada oluyoruz. Sırayla nöbet tutuyoruz geceleri. Nöbet tutmamızın sebebi e, bu bölgede hırsızlar çok yaygın. E, yani bütün yıl emek verdiğimiz ürünün çalınmasını istemediğimiz için gece nöbet tutuyoruz. Şu an mevsim itibariyle geceleri serinlemeye başladı. Bu yüzden geceleri ateş yakıyoruz biraz daha ısınabilmek için. Yabani hayvanlara karşı da yanımızda her zaman tüfek bulunduruyoruz. Bunun dışında hala gündüz işlerimiz devam ettiği için hem gece uyanık kalıp hem de gündüz çalışmamız gerekebiliyor.
Sen hepinizi çekersin burada. Evet.